Yepyeni bir videodan hepinize merhaba. 2025 yılının ilk videosunu çekiyorum. Bundan önceki karavan videomda ART 4'ü çekmiştik. Şimdi ise ART 6 S'i çekiyoruz. ART 4 alkovenli bir karavandı. Bu ise S dediğimiz Semientegre olan modeli. Ne demiştim? Karavan firmalarında benim için en önemli özellik yenilikçi ve gelişimci olmasıydı. Burada da zaten ART 4'ten sonra bu 6S'e kadarki olan süreçte de bir sürü değişiklikler ve gelişmelere uğrayan bir model olmuş oldu. Burada gördüğünüz gibi çok farklı özellikler var. Bu özelliklerin hepsine ben hakim olamadığım için İlker arkadaşım detaylı olarak her şeyi anlatacak.
Videoya hoş geldiniz. Ben söyleyeyim o zaman. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet. Başlayacağız ama ondan önce çok güzel bir yerdeyiz. Şöyle gördüğünüz gibi. Böyle doğanın içindeyiz. Burada koyunlar falan da var. Burada tabii benim dikkatimi çeken en önemli şey ilk önce bu aracın üzerindeki kaplama oldu. Diğerlerinden farklı olarak artık bu ne?
Poliürea. Poliürea çizilmeye karşı dayanıklı zırh diye geçiyor.
Poliürea. Evet.
Genelde insanlar o şekilde biliyorlar. Biraz daha yakından gösterirsen eğer çizilmeye karşı bayağı dayanıklı ve parçayı da tutan bir malzeme. Yani Allah korusun bir kaza vesaire geçirdiğinizde aracın bütünlüğünün bozulmayacak şekilde bayağı bir mukavemet sağlıyor. Ayrıca zaten karavan da doğada kullanmak için karavan satın alıyoruz. Doğada çizilmeyi vesaireyi engelliyor. Karavanla doğaya çıktığımızda en büyük dezavantajlarımızdan biri aracımızın çizilmesi oluyordu.
Evet.
Biz bununla onun önüne geçtik ve ayrıca kullandığımız CTP panelin üstüne de böyle bir zırh yapmamız hem soğuk sıcak açısından hem de ses izolasyonu açısından bayağı bir verimli oldu.
Evet, hem yalıtım açısından hem de çizilmesi açısından mesela biraz önce şuradan geçmeye çalıştığımızda dallar falan hem aracı çiziyor ama böyle olduğu zaman daha kullanışlı oluyor. Evet.
Şurada bir 35 litre kadar LPG tankı var. Oradan işte kombiye ve ocağa gidiyor. Kombi sıcak soğuk suyumuza yarıyor biliyorsun. Ayrıca sıcakta üflüyor. Gerçekten Truma'nın kombisi bu işte bir numara. Yanında isterse depolama alanı olarak kullanılabiliyor.
Göstermem gerekirse burası da bayağı bir geniş, büyük. Yani böyle baktığınız zaman gayet güzel.
Evet. Burada böyle sürgülü bir, bunu açıp kapatıp LPG dolumunu da buradan aynı şekilde benzin istasyonlarından yapılabiliyor şuradan.
Evet. Burada aynı normal araçlardaki LPG tankını doldurduğumuz gibi burada benzinliğe çekip doldurabiliyoruz.
Kış döneminde en yoğun kullandığınız zaman da 3 aydan fazla götürdüğü söyleniyor müşterilerimizden bize geri dönüşlerde.
Arkaya gelecek olursak biz standart olarak Thule'nin bisiklet taşıyıcısını kullanıyoruz, çiftli. Buraya 35, buraya 19 kilograma kadar bisiklet konulabiliyor. Hatta bir müşterimiz bunu biraz daha genişletip kalın tekerlekli elektrikli bisikletini koymuş. Onu gördük. Bisiklet kullanmayan müşterilerimiz de çamaşırları vesaire yıkadıklarında buraya askılık olarak kullanabiliyorlar. Çok gerçekten kullanışlı.
Evet.
Arka tarafta geniş açılı bir kameramız var. Geniş açılardan en uçları da görebiliyoruz. Gerçekten gayet güzel, kullanışlı. Bu modelde arka tarafta camımız yok. Diğer modellerimizde arka tarafta bir camımız var. Hem sürüş esnasında da bayağı bir faydası oluyor.
Bu arada araya gireyim tekrar. Gerçekten bu poliüre malzeme çok kaliteli duruyor. Gerçekten güzel işçilikle yapılmış. Şöyle yan taraftan da bu açıdan gördüğünüz gibi.
Burada banyonun bir camı var. Tam duşakabinin, şurası duşakabin geliyor. Duşakabin ve tuvalet, bu modelimizin en büyük özelliği çok büyük bir banyosunun olması. Bu banyonun penceresi, bu tarafta bir aydınlatmamız var. Gene aynı şekilde dimmerlı buradaki aydınlatmalar, tüm aydınlatmalar ki istediğinizde kısıp açabiliyorsunuz. Burada 19 litre Thetford'un kasetli tuvaleti var. Bu kaseti çekip aynı şekilde boşaltımı yapıp ilacını döküp işte kullanabiliyorsunuz. Burada banyonun alt kısmında kalan geniş bir depolama alanı mevcut. Şöyle istiyorsan çek.
Evet. Şu detaylı olarak çünkü görsünler, merak edenler var. Yorumlara da yazıyorlar. Sizler de merak ettiğiniz kısımlarını tekrar yorum kısmına yazabilirsiniz. İşte
Burada daha önce açmıştık, bir dış duşumuz var. Şu an mesela hava biraz rüzgarlı. Biz kazıklarını çakmadık ama bunun köşelerinde kazıklar için delikler var. Bu kazıkları yerlere çaktığınız zaman fermuarını açtığınızda burası bildiğiniz bir giyinme soyunma kabini ve ayrıca duş olabiliyor. Kimi müşterilerimiz şey diyor, yani yazın içerideki banyoyu hiç kullanmıyoruz diyor.
ben de büyük ihtimalle yazın kullanmam yani içerideki banyoyu.
Sürekli diyor dış duşu kullanıyoruz.
Evet.
Ayrıca bunun içerisinde bakın, kapattım ben, tekrar açayım. İçerisinde bir tane de şöyle bir penceresi mevcut. Bu pencereden de açıp şuradan dış duştan, şu dış duştan açıp, o dış duşun anahtarını ben getireyim şimdi sana.
Evet.
Dış duştan açıp sıcak ve soğuk vanası var içinde. Oradan duş musluğunuzu alıp rahatlıkla duşunuzu alabiliyorsunuz.
Çok güzel. Bu arada Gypsy galiba. Bu çadır çok iyi bir çadır markası.
Evet, Gypsy İzmir'de gerçekten güzel. Bizim de sürekli çalıştığımız bir marka. Gene bir depolama alanı mevcut. Tabii geniş bir yer olabiliyor. Zaten karavancılar her santimetre kareyi kullanırlar. Burada karavanın elektrik kontrol yeri mevcut. Şöyle bir durum var Erman. Şöyle söyleyeyim sana. Bu zaten akıllı sistem otomasyonun beyni. Buraya işte tüm ne ihtiyacınız varsa onu koyuyorsunuz. Burada en ince kablodan en kalın kabloya kadar Tüm kablolar sigortadan geçiyor. Yani burada herhangi bir problem olduğunda direkt olarak buraya müdahale edebiliyorsunuz.
Sigortaya gidiyor.
Örnek veriyorum, Altınol sigorta atmış, bakıyorsunuz.
Çok güzel.
Neyin sigortası? Buzdolabının. Aa, buzdolabında bir problem var diyebiliyorsunuz aynı şekilde. Bunda işte ana sigortamız, kesicilerimiz. Burada DC-DC şarjımız var. DC-DC şarj biliyorsun aracın yaşam aküleri bittiğinde aracın kendi aküsünden yaşam aküsünü şarj etmeye yarayan bir durumdu biliyorsun. Burada bir MPPT'miz var. Bunların hepsini Victron Enerji kullanıyoruz.
Evet, burada yine.
Victron Enerji'yi biliyorsunuzdur. Yani bilen bilir. Gerçekten kendini kanıtlamış kaliteli bir üründür. Biz burada da yaşam akülerimiz mevcut. Burada iki tane 200 amper lityum akümüz var. Burada 220 girişimiz, zamanlarda biraz daha farklıydı. Şimdi burada 220 girişimiz var. Oturma alanının camı en büyük camlarımızdan birisidir. Aracın ön tarafında tam şoför mahallinin üst kısmında kalıyor. Orada bir gökyüzü camımız var 40'a 40. Tüm camlarımızda ayrıca güneşlik ve sineklik mevcut. Şimdi buradan geldiğimizde burada Hartal'ın çift açılır bir kapısı var. Çift açılır.
Bu ART 4'te yoktu. Buna özel tasarlanmış galiba.
Yok. Bunu evet sadece bu araçta kullandık.
Evet.
Şöyle çift açılır bu kapı. Dilerseniz işte küçük çocuk olur, efendime söyleyeyim evcil hayvan olur. Artık buradan atlamayacağını düşündüğünüz ne varsa ona göre çift şekilde kullanabiliyorsunuz kapıyı. Burada işte şöyle açayım kapıyı göstereyim. Burada kapının kilidi mevcut. Buradan kilitliyorsunuz. Burada kapının çöp kovası var. Burada kapının güneşliği var. Buradan güneşliği takıp kullanabiliyorsunuz. Bu şekilde bu.
Güzel.
Şurada içeri geçerken de bahsedebiliriz ama şurada bizim kullandığımız elektrikli bir basamağımız mevcut.
Hı hı.
Bu şekilde kullanılıyor. Basamak hani biz bunu normal otomasyona dahil etmedik yani açıp kapatması buradan erişimi daha kolay olsun diye. Hani bunu zaten kapatıyorsunuz, devam ediyorsunuz.
Çok güzel.
Dışından devam edecek olursak eğer burada bir dış mutfağımız mevcut. Dış mutfak gerçekten müşterilerimiz arasında çok seviliyor. Yani çünkü insanlar genelde işte yaz kamplarında, gerçi kış kamplarında da böyle şeyler oluyor ama genelde yaz kamplarında diyeyim ben sana. İşte burada oturmuşlar kahvaltılarını yapıyorlar. Sürekli içeriye çay için girmek istemiyorlar. Ya da bir yemek pişirilecek, balık pişirilecek, kokan bir şey pişirilecek. İçerinin kokmasını istemiyor çünkü yatak odası da içeride.
Ben koku konusunda hassasım. Balık falan mesela içeride pişirmezdim. O yüzden dış mutfak benim için ideal olur.
İstersen biraz daha yakından göster.
Tabii ki. Hı hı, evet.
Açıyorum. Burada böyle bir, şurada şöyle bir kilidi var.
Evet, çok güzel.
Şöyle bir dış mutfağımız mevcut.
O lavabosu da var bunun. Evet, harika.
Evet, lavabosu var.
Burada ocağımız, tek gözlü ocak var.
Burada aynı şekilde, evet. Evet, aynı yerden geliyor.
Bu da LPG tankına bağlı yine.
Tabii LPG tankına bağlı, buradan kullanabiliyoruz.
Buradan çayımızı da koyabiliriz, yemeğimizi de pişirebiliriz. Vay, harika.
Aynen öyle. Bunu.
Zaten burada tente de var. Thule'nin tentesinden bahsetmişiz. Tenteyi açtığımız zaman altında bu şekilde kampımıza devam edebiliriz.
Hı hı.
Çok güzel.
Evet. Normal temiz su dolumumuz. Temiz suyu buradan dolduruyoruz. Onun dışında burada zaten Behrim'in,
Şurada da bir pis su çıkışı var galiba orada.
evet, orada bir vanamız var.
Evet.
275 litre bir temiz su tankımız var. 175 litre de gri su tankımız var. Hani karavan hayatı demek minimal yaşam demek. Minimal yaşamda da yani şimdi duşa gireyim ben 5 dakika 10 dakika duş alayım gibi bir durum söz konusu değil.
O zaman minimal yaşam olmuyor zaten.
Olmuyor. Evet, aynen öyle.
Evet.
Dilerse kimi müşterilerimiz çamaşır makinesi ya da bulaşık makinesi istiyor. İstenirse içeriye de koyuyoruz ama burada arka tarafa da dediğim gibi çamaşır makinesi konulabiliyor. Tam karşı tarafa. Buradan zaten
ART 4'te aşağı burada vardı galiba bu kısımda.
ART 5'te vardı.
ART 5'te vardı.
ART 5'i çektik.
Evet.
ART 5'te vardı tam arada ama onun depolama alanı arkada boydan boya tam orta kısma marin tip çamaşır makinesi koymuştuk.
Hı hı.
Tabii bunlar dediğim gibi yani ekstra istenirse yapılabilecek şeyler.
Tabii. Müşterinin isteğine göre zaten içeride de müşterinin isteğine göre değiştirilmiş bazı bölümler var.
Tabii. İçeriye geçecek olursak geçmeden önce sana şöyle göstereyim. Tam karşıya normalde bu dediğim gibi müşterimiz burayı kısaltmamızı istedi bizden ve ortadaki masayı iptal etmemizi.
Masa vardı burada. Evet.
Evet, ortadaki masayı iptal etmemizi istedi. Burası buradaydı ve orada bir ayakkabılık vardı.
Benim ilk dikkatimi çeken dışarıda işte bu kaplamaydı.
Hı hı.
İçeride ise holün çok büyük, geniş olması.
Hı hı.
Yani içeri girdiğimde çok geniş, ferah bir alan hissiyatına kapıldım. Masayı da kaldırmışlar. İçerisi kocaman olmuş.
Evet. Bayağı bir kocaman oldu. Ben sana dışından devam edeceksek eğer onu söylemeyi unuttum. Biz araçlarda dediğim gibi bakarsan eğer şuradan göstereyim sana. Yani normal camperlarda düz geliyor biliyorsun. Kasa düz geliyor.
Evet.
Biz şuradan böyle biraz daha genişletiyoruz aracı. Biz normal kamyonetten dönüşüm yaptığımız için CTP panelden yapıyoruz. CTP paneli de aracın etrafını kaplayacak şekilde yaptığımızda 10-12 santim kadar daha da genişliyor araç. Çift tarafta 24, 25, yeri geliyor 30 santime kadar genişleyebiliyor araç. Bu da yaşam alanına bayağı bir pozitif etki sağlıyor yani. Bayağı bir kazançlı oluyoruz o konuda. Hani dediğim gibi bir de CTP panelden kısaca bahsedeyim sana. İki tane XPS'in sıkıştırılıp, evet köpükle sıkıştırılıp yapılmasından elde ediliyor.
Arasında. Hı hı.
Bunun ağırlığı bayağı hafif ama mukavemeti çok yüksek.
Evet. Gerçekten çok hafif bir malzeme.
Yani toplasanız bütün kasa 500 kilo yok. Ama mukavemeti çok yüksek bir malzeme.
Evet. Hem sağlam hem de yalıtım konusunda galiba büyük bir avantaj sağlıyor.
Evet, aynen öyle.
Evet.
Yani ben bu araçla Karagöl'e çıkmıştım. Sana da bahsetmiştim bundan.
Evet.
Karagöl'e çıktık, yaklaşık -1 derece falandı. Yani bayağı soğuktu. Normal dışarıda durup sohbet edilemeyecek kadar soğuktu. Gece ben bu araçla yattığımda kombiyi açtım. Atletle yattım.
Yani hani bu izolasyon biliyorsun karavancının hani her şeyinde verimli kullanması gerekiyor.
Çok önemli. Tabii.
Isıyı da suyu da aynı şekilde işte enerjiyi de verimli kullanması gerekiyor.
Sonuçta belirli bir enerjimiz var. Bunu verimli kullanmamız gerekiyor. Yalıtım olduğu zaman da bu çok büyük bir avantaj sağlıyor.
Aynen öyle. Bizim
Hem hafiflik konusunda da gerçekten çok önemli bence. Yani hafiflik konusunda çok önemli.
tabii aynen öyle. Yani neticede sürekli sırtınızda taşıyorsunuz kaplumbağa misali. Ondan dolayı hafif ve mukavemeti yüksek olması çok önemli.
Evet.
Güzel bir icat, güzel bir buluş. Biz de kullanıyoruz kasalarımızda. Dilersen içerisine geçelim. Ne dersin?
Evet, ben de içeriye geçmek için sabırsızlanıyorum.
Ben geçiyorum o halde.
Bu arada dış aydınlatmalar da çok güzel gözüküyor.
Dış aydınlatmaları açmadık.
Evet.
Ama dilersen açabiliriz.
Şurada.
Ben sana istiyorsan dışa geçmeden önce mutfağın camını göstereyim.
Evet.
Şöyle mutfaktan göstereyim sana.
Evet.
Camı görüyor musun? Bak çift cam.
Yine burada Berhimi'nin camı, çift cam.
Evet.
O evet.
Biz aracı yıkamıştık. Biraz da su ondan dolayı kaldı.
Evet, burada da o kalınlığı, evet, şu yani şu gördüğünüz kalınlık, yani içeriye doğru incelmiyor. Bu gördüğünüz kalınlığı bu.
Evet.
Evet.
Ve burada iki tane dili var. Şurada. Bak şöyle göster.
Evet.
Şurada iki tane dili var. Eğer bu tarafa bu kancayı getirirseniz tam kapanmış oluyor fitillerden. Eğer araya getirirseniz bir boşluk sağlıyor. Şöyle tabii.
Hava boşluğu sağlıyor orada. Evet.
Aynen şu şekilde, şu şekilde duruyor arada. En azından bu aradan bir havalandırma sağlayabiliyor. Yani yazın işte dışarıda herhangi işte az havalansın istediğiniz zaman az açma şansınız da var yani.
Yani yalıtımda bu önemli, evet, ama tabii ki burada pencerede iyi yalıtıma sahip bir malzeme olmazsa o zaman yalıtımın da bir önemi yok.
Tabii.
Ama burada kullanılan malzeme de gayet güzel.
İçeriye geçiyorum.
Evet. Burada işte yani benim en çok burada büyülendiğim konu burası. Çünkü çok geniş bir alan var. Şöyle baktığınız zaman burada gerçekten şöyle kocaman bir alan var. Burada. Tabii bu isteğe göre tasarlanabiliyor. Müşterinin isteği buradan masayı kaldırmak olmuş. Ama isteyenler buraya masa da koyabilir.
Hı hı.
Ya da burada ayakkabılık.
İnce uzun İnce uzun bir masası vardı burada. Masa iniyor kalkıyor.
Evet.
Aynı şekilde burada bir minderi var. Buraya koyuyorsunuz. 90'a 1.90 bir yatak oluyor. Yani bir kişinin rahatlıkla yatabileceği bir yatak oluyor.
Zaten şu anda burada 4 kişinin oturabileceği mesafede var yani burası şu anda.
Hı hı. Bu koltuk da dönüyor. Bu koltuk da döndüğünde oturma alanına dahil oluyor.
Evet.
Gayet de güzel. Ben sana istiyorsan otomasyondan bahsedeyim biraz.
Çok güzel.
Şöyle bir
Dışarıda dış üniteyi görmüştük otomasyonun. Bu da kontrol paneli galiba.
burada da böyle bir kontrol paneli var. Dediğim gibi işte buradan ürünleri, buzdolabının enerjisini kesip açabiliyorsunuz.
Hı hı.
Şurada Type-C çıkışı var.
Evet, Type-C çıkışı var.
Televizyonlara enerji verip kapatabiliyorsunuz ya da işte ambiyans, işte burada dimmerlı olan aydınlatmalarımızı kısıp açabiliyorsunuz.
Hı hı.
Burada bakın ambiyansı göster istersen.
Çok güzel.
Şöyle kısıyoruz. Şöyle de evet.
Evet, şu ön taraftan şuradan, evet, gördüğünüz gibi.
Şöyle de açılabiliyor. Kısılıp açılabiliyor.
Harika. Çok güzel.
Burada işte sağ aydınlatma, sol aydınlatma vesaire vesaire.
Buradan batarya, bu akünün bataryası galiba.
Tabii yaşam aküsünü buradan kontrol edebiliyorsun.
Evet.
İşte şarj oluyor mu olmuyor mu vesaire. İşte burada biz kalibrasyonunu daha yapmadık. Dediğim gibi aracı daha teslim etmediğimiz için temiz su ve kirli su depolarını da kalibre ettikten sonra içerisinde ne kadar doluluk olup olmadığını da gösteriyor sistem.
Hı hı. Harika.
Yani sizin gerçekten faydanıza bu tablet oldu mesela Bozuldu, bir şey oldu. Telefona da bu uygulama yüklenip telefonla da eşleştirebiliyorsunuz kullandığınız cep telefonuna ya da tableti değiştirmek istediğinizde çok basit bir arayüzü var.
Evet. Harika. Çok iyi.
Dilersen aracın önünden başlayalım. Bu dediğim gibi Semientegre bir araç olduğu için burada araç üstünde bir yatağı yok. Buradan bir müşterimiz de mesela buranın kapatılmasını istedi. Buranın bir depolama alanı olmasını istedi ama hani biz geçiş yaparken bir eğilme olmasın diye, hani burada bir mesafe olmasın diye buraya bir boşluk bıraktık ama hiçbir boşluğu da değerlendirmemezlik yapmadık.
Hı hı.
Buralar aynı şekilde bir depolama alanı ve yan tarafta depolama alanı. Burada dediğim gibi
Dışarıda bahsettiğimiz burada, evet.
camımız var. Cama isterseniz güneşlikle, isterseniz sineklikle açıp sinek girmesini de engelleyebilirsiniz. Ha bu arada kapıdaki sinekliğimizi göstermek istiyorum. Burada böyle bir sinekliğimiz mevcut. Tüm camlarımızda sineklik ve güneşlik mevcut.
Bunlar zaten olmazsa olmazlar aslında. Olmazsa olmazlar var ve onun dışında da birçok artısı var.
Hı hı. Tabii tabii. Yani biz işte bütün boşluğu değerlendirdik. Burada işte dilerseniz işte kumandaları, defter, kitap, terlik ne istiyorsanız koyabilirsiniz.
Harika. Gazete. Evet. Yukarıda bir...
Burada oturma grubunun televizyonu var. Bu da dediğim gibi enerjisini buradan veriyorsunuz. Tamamen 12 voltla çalışan akıllı bir TV. İnternete bağladığınızda her şeyi izleyebiliyorsunuz.
Bu arada senin boyun kaç İlker?
Benim boyum 1.90.
1.90. Yani 1.90 boy, yani dur.
Hatta biraz ayağımda da bot var ama.
Evet. Onu da gösterelim.
Yani şu an 1.93, 1.93, 1.94 falanım şu an.
Evet.
Yani araç...
Ona rağmen çok fazla, hatta şurada bir saniye aydınlatmanın arkasından göstereyim. Bayağı bir boşluk var yani.
Hı hı.
Bir karıştan fazla da boşluk var yukarı kısımda.
Evet evet. Tavanı gerçekten.
Yani çok rahat bir şekilde içeride koşturabilirsiniz.
Evet evet.
Ve benim dikkatimi çeken şu üstteki aydınlatma oldu. Bunun tasarımı da çok şık olmuş.
Evet evet.
Bu da farklılıklardan bir tanesi galiba.
Evet evet. Daha önceki eski modellerimizde S aydınlatma kullanıyorduk. Ama böyle olmasının daha verimli olacağını düşündük.
Hı hı.
Yani sürekli olarak talepleri değerlendiriyoruz.
Evet. İşte başta söylediğim benim yenilikçi ve gelişimci olması karavan firmasının çok önemli. Artio da bu konuda gerçekten bütün istenilen her şeyi dikkate alarak tasarımlarına devam ediyor.
Hı hı. Evet, burada mesela bak şöyle göstereyim. Burada bir perde rayı var. Normal perde yattığınız zaman burada ön camdan kapatmayı sağlıyor. Buradan perdenizi çift taraflı çekip komple izolasyonu sağlayabiliyorsunuz. Kim müşterilerimiz bu araçta yok ama kim müşterilerimiz yatak odasına perde istiyorlar. Yani yatak odasına böyle bir perde takabilir misiniz diye talep edilmişti.
Evet. Evet, o da yapılabilir.
Burada zaten oturma alanımızın camı var. Burada uzun bir koltuğumuz mevcut. Dilersen mutfaktan devam edelim.
Hı hı.
Mutfakta şöyle bir tezgahımız var. Bu tezgah uzuyor. Şöyle yaptığınızda, bakın şunu da göstereyim. Bu da Koryan evyemizin kapağı.
Koryan dayanıklı bir malzeme gerçekten.
Tabii antibakteriyel ve gerçekten dayanıklı. Bu yatlarda kullanılan bir malzeme. Yani burada herhangi bir pişirme işlemi yaptığınız zaman şurada tabii Thetford'un üç gözlü bir ocağı var.
Üç gözlü ocak. Çok güzel.
Burada herhangi bir pişirme işlemi yaptığınız zaman burayı Burayı ve burayı kullandığınızda gerçekten bayağı geniş bir mutfak alanı elde ediyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Ve hani şöyle dar bir mutfak alanı da değil. Yani arka tarafınız da geniş. Rahatlıkla yani bir çekmeceye erişeceğinizde çekmeceye erişebiliyorsunuz ya da dolaptan bir şey alacağınızda rahatlıkla erişim sağlayabiliyorsunuz. Bunlar var. Thetford'un 3 gözlü bir ocağı var. Burada evyemiz mevcut. Evyemizde de biraz derin bir evye kullandık.
Güzel.
Burada tencere vesaire yıkanabiliyor. Dilerseniz dış duşun, genelde müşterilerimiz öyle yapıyor. Dış duşun şeyiyle yıkıyorlar bulaşıklarını ki hani içeride bir bulaşık yıkanması olmasın diye burada da şöyle bir
Hı hı. Tabii o da mantıklı. Evet.
şey var.
Dolaplardaki burada saklama alanları da oldukça fazla. Hatta şu aşağı kısımda da komple var.
Hı hı. Evet evet.
Burada.
Şurada şöyle bir hatta çöp kovalı bir saklama alanı.
Harika raylı bir sistem var. Çöp kovası açılıyor.
Aynen öyle. Burayı biz bu gözü bayağı bir geniş yapıyoruz ki hani tencere, tava vesaire sığabilsin diye ya da bu gözü böyle boş bırakıyoruz. Bulaşık makinesi istenirse bu gözü iptal edip komple bulaşık makinesi tabii konabiliyor.
Bulaşık makinesi de olabilir.
Daha karavan tipi bir bulaşık makinesi tabii.
Zaten evet, saklama alanı çok fazla. Aslında oraya gerçekten bu bulaşık makinesi de konulabilir. Gayet de güzel olur.
Ama şeye dönüyor yani. <laughs> Şöyle bir durum oluyor.
Evet.
Hani karavan zaten minimalist bir yaşam olduğu için bulaşık makinesi de olmayıversine geliyor.
Doğru. Evet.
Tamam, çamaşır makinesi belki gerekli yani elimizde yıkamayalım ama hani bulaşığı da 2 dakika zaten iki tabakla hayat geçiriyor karavandaki insanlar.
Kesin.
Hani peçeteliğimiz mevcut. Dediğim gibi burada tekrardan şarj yerlerimiz mevcut. Tabletimizi hatta şarja takalım. Burada 220 girişimiz. Burada da Truma'nın bakın şöyle size göstereyim. Otomasyondan kombiye bastığımızda bak buraya enerji geldi.
Evet, açıldı. Evet.
Buraya enerji geldikten sonra biraz bekliyoruz. Ana sayfasında burada çıkıyor. Yani sıcak su mu istiyorsunuz, ortam ısıtması mı istiyorsunuz? Bunları seçebiliyorsunuz buradan. Örnek veriyorum, siz sıcak su istediniz. Sıcak su kapalıydı diyor. 60 derece mi, 40 derece mi istiyorsunuz?
Harika.
Yoksa 70 derece mi istiyorsunuz? Hani burada long shower yani uzun süreli mi banyo yapacaksınız diyor.
Hı hı. Hı hı.
Mesela seçtiğinizde hızlı modu da seçtiğinizde hızlı bir şekilde ısıtma yapabiliyor.
Evet.
Hemen buradan kombinin menfezlerine geçelim. Hemen yan tarafta şurada menfezleri var bak.
Evet, şunlar Truma Kombi'nin menfezleri burada. 1, 2, 3 tane var.
Evet, oradan üflüyor. 3. Normalde 4 menfezimiz var. Bir menfezimizi biz burada hemen şöyle bir dakika.
Evet. Harika. Valla burayı aslında biraz burası sürpriz olsun istemiştim ama tabii şurada çıkışta gösterelim. Buradan 4. menfezde buradan çıkışta. Madem geçmişken o zaman buradan da bahsedelim o zaman.
Kombinin menfezlerinden <laughs> buradan istiyorsan banyoya geçelim.
Evet, yani demiştim ya ilk başta dışarıdaki dikkatimi çeken şey kaplamaydı. İçeri girince holdü. Şimdi biraz daha ilerledikten sonra da burada beni şaşırtan şeylerden bir tanesi de buradaki banyo ve tuvalet oldu.
Hı hı.
Yani şöyle, burası sadece tuvalet değil. Hem banyo hem tuvalet ve ayrı ayrı sanki bir alanmış gibi burası.
Değil, evet. Evet. Islak ve kuru zemini ayırdık burada.
Evet.
Benim dediğim gibi benim boyum 1.90. Şöyle geleyim göstereyim size.
Evet.
Yani 1.90 bakın.
Görüyor musunuz? Yani banyo tam bana göre.
Harika. Evet.
Yani burada rahatlıkla, bakın kapatıyorum. Rahatlıkla.
Ya orası başka bir alan yani gerçekten.
Tabii. Yani duş alırken herhangi bir şekilde lavabo, cam vesaire.
Sen orada duş alırken ben burada ellerimi yıkayabilirim yani.
Aynen öyle. Çok da rahat. Burada da böyle kasetli tuvaletimiz var. İstenildiği gibi hareket edebiliyor. Burada da dediğin gibi menfezi var. Burada karavan tipi bir taharet musluğumuz mevcut. Dilersen burada da sen de duş alabilirsin.
Evet.
Burası huşmarin. Bunlar zaten marinde kullanılan malzemeler.
Hı hı.
Burası da aynı şekilde koruyan bir malzeme. Zaten dolaplarımız kavak kontura. Bunların hepsi suya mukavemeti yüksek malzemeler. Yani herhangi bir şekilde ıslaklıktan ötürü kabarma vesaire şişme yapmaz.
O yok. Tuvaletimi yaparken sıcak bir şekilde bunları yapabilirim yani.
Hı hı. Tabii kışın zaten
Bu en önemli nokta bu yani. Bunu da düşünmüşler. Bu ART 4 ve 5'te var mıydı acaba böyle bir şey?
var. Tüm araçlarda var bizim.
Tüm araçlarda var.
Evet, tüm araçlarımızda var.
Tamam. Çok güzel. İşte bu da Artio'nun farkı olsun o zaman.
Burada bir boy dolabımız var ama biz buraya birer raf ekledik. Yani isterseniz askılı bir malzemeniz varsa buraya borusunu takıyoruz.
Hı hı. Daha uzun. Evet.
Evet, böyle askılı malzemenizi, elbisenizi kullanabiliyorsunuz.
Burada da yine tavan kliması var galiba.
Bu tam üstündeki tavan kliması. Bu 220 voltla çalışıyor.
Hı hı.
Maxair'in bir tavan kliması. Bu çok sıcak zamanlarda zaten izolasyonumuz maksimum olduğu için yani 1 saat 2 saat çalıştırdığınızda içeriği çok güzel yapıyor. Yaşanılabilecek durumda yapıyor. Zaten yatağın tam üstünde, yani burayı yeterince soğuttuğunuzda yatağın tam üstünde de bir uyku klimamız, uyku fanımız mevcut.
Harika. Evet.
Onu da hatta sana açayım istersen. Şuradan.
Evet, bunu da ben böyle bir detayını şöyle yakından göstereyim. Bu şekilde. Bu aynı zamanda enerji tasarrufu da sağlıyor klimaya göre.
Bak şöyle ışığını da açayım sana ben.
Oo, harika.
Bu evet hem vantilatör hem de tabii.
Çok büyük bir aydınlatma da yapıyor. O da kumandalı. Onun da kumandası burada.
Şöyle bir kumandası var.
Şuradaki kumandadan bunu bu şekilde kontrol edebiliyoruz. Yani buraya yattığımda böyle yukarıya doğru baktığımda buradan yukarıdan hem içeriye doğru ya da tam tersi dışarıya doğru bir hava akışı sağlıyor.
Hı hı. Tabii fan. Evet, aynen öyle.
Harika, çok güzel.
Aslında oradayken şu televizyonumuzu da çek istersen.
Bu da ikinci televizyon.
Evet, yatık.
Girişte mutfağın üstünde vardı.
Evet.
Şurada bir tane, evet, kapının üzerinde vardı.
Şurada. Hı hı.
Bir de burada ikinci televizyonda bulunuyor. Bunun da konumlandırılması gayet güzel olmuş.
Yani yatarken dinlenilsin diye. Bir de yani banyoyu böyle kullandık diye dilersen ben seni çekeyim. Bir bak.
Hatta evet, şöyle bakalım. Yani burada kocaman banyodan, tuvaletten bahsetmiştik.
Hı hı.
Yatak da yani şimdi küçülmüş diye düşünebilirsiniz ancak küçülmemiş. Yani burada bakınca ben de 1.84 boyum benim de. Ben de yaklaşık İlker kadar varım. Ama tabii böyle yattığım zaman şu şekilde, hatta şöyle şöyle yatayım.
Yok en bak yani sadece bacakların dışarıda kalır ki burada kocaman bir yer var.
Evet. Evet, burada kalmaz. Evet. Burada bu kısımda zaten kalmaz dışarıda ki o burası bayağı bir karış daha mesafe var şu anda burada yattığım zaman.
Evet.
Bu yatma alanı da yatak da gayet geniş olmuş.
130'a 2 metre.
130'a 2 metre.
Yani evimizdeki yataklardan bir 10 santim, 140 biliyorsun çift kişilik yatak.
Gayet güzel.
Hani 150 olsun en büyüğü jumbosu.
Evet.
130 santimlik çok da geniş bir yatağı var.
Evet. Bu alanda gayet geniş olmuş ve buradan da böyle yatarken dışarı izlemesi açısından da genişçe bir burada pencere kullanılmış.
Hı hı.
Yine burada o biraz önce bahsettiğimiz bir Berhimi'nin camı var.
Camı var, evet.
Gayet güzel. Burada da yine tabii sineklikler.
Sineklik ve güneşlik, evet, yukarıdan çekebilirsin.
Evet. Şuradan güneşliğimiz de var.
Evet, güneşliğimiz. Yani
Gayet güzel. Bu da aşağıdan doğru çektiğimizde ise sineklik çıkıyor.
evet, onu iki elinle yapman gerekiyor.
Şöyle.
Mıknatısları kuvvetlidir onun.
Evet. Harika. Harika.
Bak tam karşında bir okuma lambamız mevcut.
Çok güzel. Evet.
Oradan da dilersen okuma lambası buradan şeyden, tabletten açmam lazım.
Buradan. Evet. Altında da USB-C ve Type-C çıkışı da var.
Orada, evet.
Yine burada da birçok göz var. Yani harika.
Evet, niş döndük komple. Orada köşede şey var. Yani buraya bu arada yani laptop rahatlıkla sığıyor, biliyor musun Erman? Yani koyduğumuzda tabii o en büyükleri 18, yani 16, 17, 18 inçlik değil de mesela 13, 13.6'lık benim bir MacBook'um var.
Evet. Evet.
Çok rahatlıkla sığıyor yani içeriye.
Harika.
Hı hı.
Hani böyle normalde bir şey yattığınız zaman, oturduğunuz zaman böyle kendinizi rahatsız hissedersiniz. Buranın tavanı da çok geniş yani. Şöyle gördüğünüz gibi yükseklik de gayet güzel. O yüzden çok ferah aynı zamanda burası da. Ve burada
Oraya kışın müşterilerimiz bizden ceketlerimizi asacak yer yok falan diye söylemişlerdi.
evet.
En azından gelindiği zaman ceketler oraya asılabiliyor. Rahat da oluyor. Yani en azından yatarken de ceketiniz yakında oluyor. Anahtarlar vesaire ceketin cebinde olabiliyor.
Tabii cebinizde olur. Evet.
Rahat oluyor.
Gayet güzel. Zaten burası ona göre tasarlanmış. Burası biraz daha içte duruyor. Gördüğünüz gibi işte bakın.
Evet.
Şöyle şurası içte duruyor. Burada da çok güzel bir ayna var böyle yan tarafta boy aynası. Bu da gayet güzel olmuş.
Dilersen sana fırınımızı, buzdolabımızı göstereyim. Thetford'un güzel bir gazlı fırını var. Bu verimli kullanan müşterilerimiz çok memnunlar. Ama fırın kullanma alışkanlığı çok olmayan insanlara burayı depolama olarak tavsiye ediyoruz. Hani bizim fırınla çok işimiz yok derlerse depolama yapılabiliyor.
Evet.
Bir de biliyorsun yani karavan demek mangal demek.
Evet, doğru.
<laughs> Yani hani böyle fırından biraz daha uzun. Burada buzdolabımız var. Burada buzdolabımızın geniş bir buzluğu var.
Buzdolabının buzluğu da var. Evet.
Buzluğa beşlik pet çok rahat sığıyor.
Evet.
Onun dışında da yanlarda bir sürü yer kalıyor. Yani biliyorsunuz yazın bize buraya attığımızda ve ayarını 5'e getirdiğimizde yani gideceğimiz yer yarım saatlikse yarım saatte her şeyimiz buz gibi oluyor.
Harika. Bu arada başka bir müşteriye bunun biraz daha büyük bir buzdolabı kullanmışsınız galiba. O da tasarlanabilir.
Evet, onda farklı bir marka. Tabii o farklı bir marka.
Evet.
O yerli bir marka istedi. Kendisi istedi müşterimiz.
Evet.
Ondan dolayı biraz daha burayı başlangıçta geniş yaptık. Ama hani mutfak alanından kırpmamayı tercih ediyoruz. Burada koltuğun altında gene invertörümüz mevcut.
Dilerseniz bu tarafta size göstermiştim, bir depolama alanı var. Burada da elektrik panosunun diğer tarafı, arka tarafında inverterlerimiz mevcut. Aracımız kaba haliyle bu şekilde.
Şu kısımda ne var peki? Bu yatağın altında da büyük bir alan var. Orada zaten dışarıdan göstermiştik zaten bir kısmını.
Şimdi yatağın altında şöyle dışarıdan gösterdim. Hemen hemen şuradan bir depolama alanı arka taraf.
Evet.
Ama burada bir teknik alan var. Truma'nın kombinin merkezi burada. LPG tankımızın şeyi burada.
Evet.
Su tanklarımız burada.
Hı hı.
Temiz su tankı. Aynı şekilde bu tarafta bir gri su tankımız var orada aşağıda.
Evet.
Ve bu alanı böyle teknik alan olarak kullanıyoruz. Şöyle de gösterebilirim. Bakın gri su tankımız.
Evet. Su tanklarının evet.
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 Bu boşlukları da depolama alanı olarak kullanılıyor.
Bir de
Hatta bir müşterimiz buraya bir para kasası istemişti. Para kasası yapmıştık.
Evet.
Dilenirse müşterimizle ortaklaşa sadece onun bileceği, üretimde bizim yapabileceğimiz gizli yerlere para kasaları yapabiliyoruz.
Evet, evet, çok güzel. Gayet güzel. Bir de buradan şu aşağıdaki saklama alanına ulaşan bir yer var galiba burada da.
Evet var. Bak orada kapağı var.
Harika.
Burası da saklama alanımız.
Evet, o dışarıdan da buradan koyup dışarıdan da alabiliriz.
Tabii.
Ya da burada evet bu şekilde gayet ergonomik.
Aracın tabanı da siga kaplama. Aynı şekilde bu kaplama da suya mukavemeti yüksek. Herhangi bir şekilde su alma.
Hem de kaydırmaz.
Evet, kaydırma yapmaz, su almaz, kabarma yapmaz. Uzun sürede kullanabilirsiniz. Gerçekten çok kaliteli bir malzeme.
Bir de yine benim dikkatimi çeken bir şey daha söyleyeyim. Şuradaki bir malzeme şöyle göstereyim.
Bu yanlarla aynı bu.
Burada yumuşak çok, evet yanlar da aynı.
Bu yanlarla aynı, komple biz dönüyoruz burayı.
Evet, gayet güzel. Yani dokusu çok güzel ellediğin zaman.
Hı hı.
Evet, bu üst taraflar da böyle o malzemeden yapılmış.
Bak şöyle.
Gayet güzel.
Şöyle depolama alanını göstereyim sana.
Evet, evet.
İçerisi bayağı bir geniş.
Büyük. Ben bir de aracın ön koltuğuna geçmek istedim. Burada sürücü koltuğunda sizlere videonun kapanışını yapacağım. Ama ondan önce İlker arkadaşıma çok teşekkür ederim. Gayet detaylı bir şekilde anlattı. Çünkü aracın her yeri ince ince düşünülmüş detaylar var. Sizler merak ettiğiniz kısımları da yorum kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Ben de içtenlikle bunları yanıtlarım. Özellikle sormak istediğiniz soruları çok merak ediyorum. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.